Bugün nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim siz nasılsınız?
İyiyiz öğretmenim siz nasılsınız?
Ben de iyiyim çocuklar. Bugün bir tane oyun oynayacağız. Oyunumuzun adı Aklında Tut oyunu.
Tamam.
Ee, şimdi ilk önce ısınma hareketleri yapacağız.
Tamam.
Şimdi başınızı öne, arkaya doğru, yana, bir de sola, sağa doğru hareket ettirin. Evet, şimdi sağ kolunuzu çevirin.
Arkaya doğru mu?
Arkaya doğru yapın.
Tamam.
Sol kolunuzu da yapın. Tamam. Şimdi ay- ayağınızı birazcık açın ve elinizle dokunun. Evet arkadaşlar ısınma hareketlerimizi yaptık. Şimdi oyunu anlatacağım.
Tamam.
E, iki kişi karşı karşıya gelecek. Başla dediğimde başlayacak. Buraya geldiğinde tek ayak üstünde zıplayacak. Ve gelip şuradaki renk sıralamasına bakacak. Bu renk sıralamasına göre de o kutuları sıralayacak. Sonra da topla atacak.
Gelirken de sekecek miyiz?
Anladın? Evet, gelirken de sekeceğiz.
Tamam.
Tamam.
Anladınız mı?
Evet.
Evet. Tamam şimdi oyuna başlayacağız. Hazır başla.
Doğru mu?
Bak, yanlış.
Doğru mu?
Yanlış.
Şimdi?
Yanlış.
Şimdi oldu.
Evet doğru.
Oldu mu?
Doğru.
Aa, ben kazandım.
Fahriye kazandı. Evet çocuklar. Oyunumuz bitti. Şimdi soğuma hareketleri yapacağız çocuklar.
Ben kazandım.
Derin nefes alın burnunuzdan ve ağzınızdan verin. Birkaç kere. <laughs> evet. Ee, oyunumuz bu kadardı.
Çok güzeldi.
Ha, oyunumuzu nasıl buldunuz?
Çok güzeldi.
Çok güzeldi hocam. Ben çok eğlendim.
Ama biraz yorulduk koşarken.
Ama benim toplarım çok ileriye kaçtı ya.
Ha, en çok zorlandığınız yer neresiydi?
Renkleri dizerken karıştırdık.
Ben topu getirirken çok zorlandım.
Aklında tutarken. Ha.
Evet.
Ama güzeldi değil mi?
Evet çok güzeldi.
Tamam. Oyunumuz bu kadardı.
Teşekkür ederiz.
Bu oyunu %15 görme engeli olan bir çocuğa göre uyarladım. Bunun için de atış yaparken daha büyük kutulara atış yapmasını sağladım. Ayrıca renkleri görebilmesi için yuvarlakları da daha büyük yapmaya çalıştım. Ve e, tek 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 ayak üstünde zıplarken de e, daha parlak ve sarı renk yaptım ki görebilsin ve zıplayabilsin. E, umarım başarılı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.